Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait sekiz Ağustos iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan çok daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamaya çalışın. Kafanızın içinde yer eden sorunları da çözümlemeye çalışın. Bugün hırslı ve inatçı yapın ile ön plana çıkacağın bir gün olabilir. Özellikle hedeflerin ile ilgili karşına çıkan engellerde farklı bakış açıları deneyebilir ve pes etmeden başarıya ulaşabilirsin. Bu durum çevrendeki insanlardan da takdir toplamana ve sonucunda özgüveninin artmasına neden olabilir. Sana tavsiyem takındığın bu motivasyonu düşürecek konulardan uzaklaşman ve ilginç fikirleri hayata geçirmekten çekinmemen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunların son bulmasını sağlamalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşamayacaksınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda karmaşıklık yaşanabilir. Gerginliklerin son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sınırların bilincinde olmalı ve kişisel sorunlarınızı kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Düşünmeden harcama yaptığınız takdirde her şeyin daha zorlayıcı ve karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha sağlam adımlar atmak isteyecek ve sorunları çözümlemeye çalışacaksınız. Doğru yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Doğru bildiklerinizi uygulamaktan kaçınmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün iletişim açısından fazlasıyla yoğun olacağın bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında yapacağın görüşmelerde seçtiğin kelimelere dikkat etmeni tavsiye ederim. Aksi takdirde yanlış anlaşılabilir ve sonucunda istediğin sonuçları elde edemeyebilirsin. Öte yandan yaratıcılığının fazlasıyla yüksek olduğu bugün de uzun zamandır kafanda planladığın konuları hayata geçirmek isteyebilirsin. Sana tavsiyem zamanını verimli kullanmaya özen göstermen ve adım atmayı düşündüğün konularda kendine güvenmen olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Hislerinizi net olarak ifade etmekten kaçınmamalı ve doğru olana yönelmelisiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumları tamamen kontrol altına almaya çalışın. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın da size herhangi bir yararı olmayacaktır. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli ve sabırlı olmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Adım adım toparlanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda sizi memnun etmeyen ve değiştirmek istediğiniz her ne varsa onun üzerine gitmek isteyeceksiniz. Devamlılık sağlamakta zorluk yaşamayacak olmanız da önemli. Tercihlerinizin genel olarak ön planda olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmadığınız takdirde her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün geçmişinde yaşadığın bazı olumsuz duyguların tekrar gündeme geleceği bir gün olabilir. Özellikle ailevi meselelerde çözümlenmeden rafa kaldırılan meseleler gün yüzüne çıkabilir ve sonucunda çeşitli kırgınlıklar ve anlaşmazlıklar yaşanabilir. Sana tavsiyem düşüncelerin konusunda açık olurken, aile bireylerin ile uzlaşmacı bir yol izlemeye çalışman olacaktır. Ayrıca ilişkilerinde fark etmeden daha duygusal davranıyor olabilirsin. Fakat bu durum olaylara gereğinden fazla tepki göstermene neden olabilir. Bu sebeple mantığın ve duygularını dengelemeyi unutmamalısın. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha yüzeysel düşünebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda tartışma yaşanmasına neden olabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. Dengeleri çok fazla zorlamaktan kaçınmaya çalışın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Sınırları gereğinden fazla ihlal etmekten kaçının. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengesizliği tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Daha bilinçli ve kontrollü olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kişisel istekleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece her şeyin lehiniz dönebileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Doğru bildiklerinizi uygulamaya devam etmeniz daha iyi olabilir. Bugün çevren ile çeşitli fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Gireceğin tartışmalarda kullandığın dil konusunda daha dikkatli olmanı tavsiye ederim. Fark etmeden kendi fikirlerin konusunda direten bir tavır takınabilirsin. Karşındaki insanların fikirlerine saygı duymalı ve sert çıkışlarda bulunmamalısın. Ayrıca ikili ilişkilerinde gündeme gelen bazı olaylar, yeni başlangıçlar ya da kararlar için seni destekleyebilir. Sana tavsiyem olayları detaylıca gözlemleyebilme yeteneğini kullanman ve herhangi bir tepki göstermek için aceleci davranmaman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken toparlanmaya çalışmalısınız. Duygusal olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya başlayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumları çözüme kavuşturma şansınız da bir hayli fazla. Hata yapmadığınız takdirde sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı konularda belirsizlikler yaşanabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi yaşamsal olarak daha net ifade etme şansınız var. Kişisel sorunlarınızı ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalmasıyla beraber kendinizi daha da iyi hissetme ihtimaliniz var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün çevren ile iletişimlerinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Ortak paydada buluşabildiğin insanlar ile bir araya gelebilir ve çözüme ulaştırılamayan konular hakkında ilerleme kat edebilirsin. Bu durum hareketli zamanlar içine girmeni ve olayların sonuca kavuşmasını sağlayacaktır. Kendini enerjik ve motive hissettiğin bu günlerde, hayatının hareketlenmesi karşısında yorulsan da, içten içe bu durum sayesinde keyifli hissedeceksin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu ve mutlu hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, çevresel koşulların tamamen değişiklik gösterme ihtimali var. Başarıya giden yolda daha emin adımlar atacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşanmayacak olması da önemli. Bugün, maddiyatla ilgili konularda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Karmaşaya izin vermemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri çok fazla zorlamamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulara olan bakış açınız tamamen değişiklik gösterebilir. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar vermeyecek olmanız da sizin açınızdan zorlayıcı olacak. Her şeyi belirli bir temel üzerine kurmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece aslında çok fazla sıkıntı ya da sorun da yaşanmayacak. Bugün geçmişinde yaşadığın bazı olaylar gündemini meşgul edebilir. Geçmişin yansımalarını üzerinde hissedebilirsin. Bu durumun seni pişmanlıklara ve negatif duygular içine sürüklemesine izin vermemelisin. Ayrıca farkındalığının arttığı bu dönemde kendin ile ilgili yeni durumlar keşfetmen mümkün. Sana tavsiyem yaşadıklarını ve keşfettiklerini kabul etmen ve kendine güvenerek önüne bakman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da mutluluğa ulaşmak için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. İlişkinize yönelik adımlar atmaya çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün oldukça hareketli bir süreçten geçiyorsunuz. Başarıya giden yolda daha emin adımlar atmaya çalışmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının da bu süreçte değişim gösterme ihtimali var. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ufak tefek belirsizliklerle karşılaşma ihtimaliniz var. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş çözüme kavuşma ihtimali var. Bugün özgüveninin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Bu durum karşılaştığın zorluklarda sana kolaylık sağlayacaktır. Fakat fazla hırslı davranmana sebep olmaması konusunda dikkatli olmanda fayda var. Sana tavsiyem çevrenin sana karşı olan eleştirilerini dikkate alman ve özgüveninin egoya dönüşmemesine dikkat etmen olacaktır. Sana karşı yapılan eleştirilerde farklı bir bakış açısı bulabileceğini unutmamalı ve farklı fikirlere açık olmalısın. Sadece kendi bildiğini okumak, çeşitli hataları beraberinde getirebilir.
Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece aslında pek fazla olumsuzluk da yaşanmayacaktır. Tercihlerinizin de belirleyici olabileceği bir süreçtesiniz. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündükleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmanız gerekiyor. Doğru olana yönelmeniz gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendiniz köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Yeni çıkar yolları bulabileceğiniz bu süreçten doğru anlamda yararlanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iç dünyanızdaki kuşku ve kuruntuları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece genel olarak her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Kafanızı karıştıracak bazı sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğinizi de unutmamalısınız. Bugün çevrende yaşanan olayların gündemini meşgul ettiği bir gün olabilir. Senden bağımsız gelişen olaylarda iradeni ortaya koyman ve olayları çözüme kavuşturmak adına büyük bir rol üstlenmen gerekebilir. İçindeki dengeyi sevdiklerine de yansıtman ve bir nevi arabuluculuk yapman, olayları herkes için mutlu son ile bitirecektir. Ayrıca eğer bir ilişkin varsa, bugün ilişkin açısından şanslı bir gün olabilir. Sürprizlere açık olmalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, tam olarak ne yapmanız gerektiğine de karar veremeyeceksiniz. Biraz temkinli olmanız gerekiyor. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle alakalı konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları da gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Elinize geçen maddi gücü doğru yönetemediğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, birebir ilişkiler konusunda kendinizi daha yalnız ve anlaşılmaz hissetme ihtimaliniz var. Kişisel sorunlarınızı tamamen geride bırakmaya ve olayları çözümlemeye odaklanmalısınız. Dengeler karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Bugün kendine ve içsel dengene odaklandığın bir gün olabilir. Seni uzun zamandır içten içe yoran ve sıkan konular ile yüzleşmek isteyebilirsin.
Bu durum içindeki dengeyi sağlamana ve yoluna daha güçlü bir şekilde devam edebilmene neden olacaktır. Bu sebeple kendine dürüst davranmalı ve hayatında yanlış giden konuları kabul etmelisin. Her şeyin mükemmel olamayacağını ve her insanın hata yapabileceğini kendine hatırlatmanı tavsiye ederim. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. İlişkinizden yana yaşanabilecek sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Başarıya ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaksınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Bilinçli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün dengeleri çok fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Kişisel sorunlarınızı çözüme kavuşturmayı başaramadığınız takdirde her şeyin daha zorlayıcı olabileceğini de unutmamalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Son zamanlarda takındığın isteksiz tavır, hayatının her alanında işlerinin ve sorumluluklarının birikmesine neden oluyor. Bu sebeple tembelliği bırakmalı ve kendin için çizdiğin hedeflere doğru kararlı adımlar ile yürümeye başlamalısın. Kendine karşı bahane üretmekten kaçınmalı, inatçı yönünü ortaya koymalısın. Hedeflerin adına önemli adımlar atmaya başladığında, hayatın seni istediğin noktaya adım adım yaklaştırdığını sen de fark edebilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha huzurlu hissedeceksiniz. Mutluluğa ulaşma şansınız bir hayli fazla. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da çözüme kavuşturma şansınız var. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda daha planlı olmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmemelisiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Belirsizlikler sizi bunaltsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşüncelerinizi açığa çıkarmaktan kaçınacaksınız. Kişisel olarak biraz daha ön planda olmak isteyeceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bugün gündelik sorumlulukların ile uğraştığın bir gün geçirebilirsin. Karşına çıkan bazı engellerde pratik çözümlerin ile ön plana çıkabilir ve sonucunda çevrenden de övgü toplayabilirsin. Öte yandan sağlığına daha fazla ilgi göstermen önemli olabilir. Kendine dinlenmek adına vakit ayırmayı unutmamanı tavsiye ederim. Özellikle böyle bir dönemde tedbiri elden bırakmamakta fayda var.
Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı ve kontrollü olmaya çalışın. Birlikteliğinize zarar verebilecek her türlü yaklaşımdan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmaktan kaçının. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmak isteyebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmayın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları çok fazla gözünüzde büyütmediğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelmek ve onlarla vakit geçirmek isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Sınırların da istediğiniz ölçüde değişiklik gösterme ihtimali var. Bugün içsel farkındalığının fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Fark etmeden duygularını bastırıyor olabilirsin. Bu durum bazı konularda aşırı duygusal davranmana ve dengenin bozulmasına sebep oluyor. Sana tavsiyem bugün içsel meselelerine ve duygularına yönelmen ve kendine dürüst davranman olacaktır. Bu sayede seni olumsuz yönde etkileyen konuları geride bırakabilir ve daha güçlü bir şekilde ilerlemeye devam edebilirsin. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şeyin kusursuz olmasını arzu edeceksiniz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Gelir ve gider arasında mutlaka denge kurun. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.